Beşiktaş yaz döneminde Aston Villa'nın kanat oyuncusu Leon Bailey konusunda çeşitli adımlar atmıştı. Ancak Jamaikalı futbolcu, İtalyan ekibi Roma'yı tercih etti. Yeni takımıyla çıktığı ilk idmanda da sakatlandı. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, antrenmanda yine sakatlandı. yirmi artı iki milyon euro bir nokta yedi sekiz boyundaki futbolcunun sahalara ne zaman döneceği henüz belli değil. Roma ve Aston Villa arasında yapılan kiralık sözleşmesinde yirmi artı iki milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Ancak Serie A temsilcisi bunu kullanmayı kesinlikle düşünmüyor. Hatta anlaşabilirlerse Leon Bailey'i devre arasında geri göndermeyi planlıyorlar. Son senesine girecek Jamaikalı sağ kanat oyuncusunun Aston Villa ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihinde bitecek. Yani iki bin yirmi altı yazında kontratının son senesine giriyor. Premier Lig ekibi kesinlikle onunla devam etmek istemiyor. Uygun bir teklif gelmesi halinde onu satacaklar.